Merhaba arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminden devam ediyoruz. Meşrutiyet'in ilanında kalmıştık. Bir önceki videomuzda İkinci Abdülhamit dönemi dış gelişmelerinden bahsettik. Şimdi geldik Meşrutiyet'in ilanına. 23 Aralık 1876'da 1. Meşrutiyet ilan edildi. Peki 1. Meşrutiyet'in ilan edilme sebepleri neler? Bir kere arkadaşlar Osmanlı'da borçlanmanın artması. Biliyorsunuz Osmanlı'da önce esham senetleri çıkarılarak iç borçlanma başlamıştı. 1854 Kırım Harbi'nde dış borçlanma başladı. Bir müddet sonra da borcu borçla ödeme dönemi başladı. 1875'te Abdülaziz döneminde iflas edilmişti. Şimdi borçlanmanın artması meşrutiyetin ilanında etkili bir unsur mu? Evet. İkincisi özerk ve bağımsız devletlerin artması. İşte Sırbistan, Karadağ, Romanya, ardından Bulgaristan bağımsız oldu. Başka Avrupa'daki demokrasi hareketlerinin etkisi meşrutiyetin ilanında oldukça etkili olmuştur. Sonra Tanzimat dönemiyle gelen özgürlükçü düşüncelerin yaygınlaşması, büyük devletlerin desteğini sağlama amacı, sonra Osmanlı milleti yaratma amacı, çabası, zaten Osmanlıcılık fikri hakim. Rusya'nın uyguladığı panislavizm politikalarının etkilerini ne yapmak? Azaltmak. Şimdi 2. Abdülhamit tahta çıktı. Ardından da 8 Ekim 1876'da padişah tarafından 28 kişilik bir komisyon atandı. Bu komisyonun başkanlığına da Mithat Paşa getirildi ve bunlar anayasayı hazırlamaya başladılar. Mithat Paşa'nın başkanlığında 28 kişiden oluşan bir komisyon anayasayı hazırlamaya başladı. Bu komisyon üyeleri tarafından hazırlanan Kanuni Esasi, yani Osmanlı'nın ilk anayasası, heyeti vükela tarafından bazı değişikliklere tabi tutuldu. Ondan sonra padişah tarafından kabul ve ilan edildi sevgili arkadaşlar. Bu 1876 Anayasası yani Kanuni Esasi 12 bölüm ve 119 maddeden oluşmaktadır. Peki nedir bu Kanuni Esasi'nin maddeleri? Şimdi Kanuni Esasi'nin maddelerinden biri saltanat ve hilafet hakkı Osmanoğulları ailesine aittir. Şimdi bu maddeyle Osmanlı ailesi saltanat ve hilafet hakkını ne yapmıştır? Anayasal güvenceye almıştır. Yasamada son söz padişahındır. Şimdi yasamada son söz padişahındır demek, padişahın yasaları veto etme yetkisi var demek. Çünkü son sözü meclis hazırlayacak yasaları, padişaha gelecek ama son sözü kim söyleyecek? Padişah. Bu da ne demek? Padişahın yasaları veto etme yetkisi var mı? Var. Yürütme, yani bakanlar meclise karşı değil, kime karşı sorumlu? Padişaha karşı sorumlu. Yürütme yani bakanlar padişaha karşı sorumlu sevgili arkadaşlar. Burada padişaha bağlı bir bakanlar kurulu oluşmuş. Sonra devletin başkenti İstanbul'dur.
Devletin resmi dili Türkçedir. Müsaadere ve angarya yasaktır. Basın özgürlüğü vardır. Şimdi yalnız burada basın özgürlüğü vardır diyor ama padişaha da Kanun Esasi'nin 113. maddesinde sansür ve sürgün yetkisi veriyor. Şimdi padişahın sansür ve sürgün yetkisi var ama öbür taraftan da anayasanın maddelerinden biri nedir? Basın özgürlüğü vardır diyor. Dolayısıyla burada tam anlamıyla bir basın özgürlüğünden söz etmek mümkün değil. Gene müsaadere ölen kişinin veya haksız kazanç sağladığı düşünülen kişinin mallarına el konulması.
Müsaadere nedir hocam?
Dolayısıyla bu ne oluyor? Özel mülkiyetin gelişmesini engelliyor. Siz diyelim ki bir adam mal biriktirdi, evi var, şeyi var ama bunu miras bırakamıyor. O ölünce devlet mallarını müsaade ediyor. Bu müsaadere uygulaması. İlk defa bunu şey kaldırmıştı. İkinci Mahmut kaldırmıştı vatandaşın. Tanzimat döneminde, Tanzimat Fermanı vesairelerde yöneticilerin mallarına el konulması usulü müsaadere kaldırılmıştı. Ve burada artık anayasal şeye alındı mı müsaadere ve angarya yasaklandı. Dediğim gibi basın özgürlüğü vardır diyor ama sevgili arkadaşlar padişaha da 113. maddeyle ne veriyor? Sansür ve sürgün yetkisi veriyor. Dolayısıyla tam anlamıyla bir basın özgürlüğünden söz etmek mümkün değil. Tabi burada meclisi açma kapatma yetkisi padişahındır. Bunun bir süresi var mı? Yok. Zaten padişah bir kapattı meclisi 1878'de 1908'e kadar 30 yıl kapalı kaldı. Demek ki padişahın meclisi açma kapatma yetkisi var ama padişahın bunun bir süresi yok. Şimdi burada oy kullanmak için vergi verme şartı var. Siz halk Osmanlı'da halk şeye katılıyor ya, yönetime katılıyor ama oy kullanabilmek için zaten kadınlar oy kullanamıyor bu dönemde. 50 bin erkek bir milletvekili seçiyor ve oy kullanabilmek için de vergi mükellefi olmak şart. Vergi verme şartı var. Siyasi örgütlenme hakkı var mı? Yok. Yani dernek, parti, cemiyet vesaire ne yapamazsınız? Kuramazsınız. Osmanlı'da siyasi örgütlenme ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra 1909 değişiklikleri oluyor. Yani bu dönemde tek parti bile yok. Siyasal örgütlenme yok. Dolayısıyla Osmanlı'da çok partili siyasal yaşamın başlaması da 1909'dan sonra. Şimdi bu seçim yasalarının hazırlanması vesairenin ardından Ocak 1877'de çoğunluk esasına göre seçimler gerçekleştirildi ve parlamentonun ilk toplantısı 20 Mart 1877'de gerçekleşti. Parlamento iki meclisten oluşuyor sevgili arkadaşlar. Biri Meclisi Ayan ya da Ayan Meclisi, diğeri de Meclisi Mebusan. Mebusan Meclisi'nden oluşuyor. Peki bu Ayan Meclisi'nde kimler var? Şimdi Ayan Meclisi'nin başkanı ve üyelerini padişah seçer. Bakın padişah atar. Bunlar seçilmez. Halk seçmiyor. Ayan Meclisi üyelerini padişah ömür boyu atar. 40 yaşının üstünde olma şartı var.
Yani Ayan Meclisi'nin üyesini, başkanını parça atıyor. 40 yaşının üstünde olma şartı var. Ömür boyu, bunlar belli bir süre için gelmiyor. Ömür boyu seçilirler ve Mebusan Meclisi'nin 3'te 1'ini geçmezler. Ve Ayan Meclisi'nin toplantıları gizli oturumla yapılır. Bir diğer meclisimiz Heyeti Mebusan, Meclisi Mebusan. Bu Mebusan Meclisi'nin şeyi nasıl oluyor? 50 bin erkek bir mebus seçer. Memurlukla mebusluk bir arada olmaz. Yani memursanız memurluktan ne yapacaksınız? İstifa edeceksiniz. Memurlukla mebusluk bir arada olmaz. Mebus seçilen kişi tekrar seçilebilir. Yani bir tek yıl, tek dönem kuralı yok. Mebuslar seçildiği yerin değil, tüm Osmanlı'nın mebusudur. Yani diyelim ki Eskişehir mebusu seçildiniz. Sadece Eskişehir'in değil, tüm Osmanlı'nın mebususunuz. Mebusan Meclisi arkadaşlar, Ayan Meclisi gizli oturumdu ya, Mebusan Meclisi açık oturumla toplanır. Şimdi orada Ayan Meclisi'ne üye olabilmek için 40 yaş üstüydü. Mebusan Meclisi'ne üye olabilmek için de 30 yaşın üstünde olmak lazım. Türkçe okuma yazma bilmek zorunluluğu var sevgili arkadaşlar. Evet, dediğim gibi meclis toplantılarını yaptı. İlk toplantısını yaptı ve meclis başkanlığına da kim geldi? Ahmet Vefik Paşa getirildi sevgili arkadaşlar. Şimdi bu meşrutiyetin ilanıyla Osmanlı'da ilk kez yönetim şekli değişmiş midir? Değişmiştir. Yani 1300'de kuruldu Osmanlı, 1299 dedik ya, 1300-1302 diyenler var. 1300'de kuruldu. 1300'den 1876'ya kadar Osmanlı mutlak monarşiyle yönetiliyordu. Artık meşruti monarşiyle yönetiliyor. Yani Osmanlı'da ilk kez yönetim şekli değişti. Veraset anlayışında değişiklikler yapılmıştı ama yönetim şekli ilk kez burada değişiyor. İkincisi, Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez devlet yönetimine katıldı. Bakın yerel yönetimlerde, işte eyalet yönetimlerinde halk söz sahibiydi. Yerel yönetimlere, eyalet yönetimlerine katılabiliyordu ama devlet yönetimine Müslim gayrimüslim fark etmeksizin ilk kez neyle katıldı? Meşrutiyetin ilanıyla katıldı. Ve meşrutiyetin ilanıyla dedik ki ilk kez Osmanlı Devleti'nde anayasalı ve parlamentolu dönem başladı sevgili arkadaşlar. Tabii bu çok uzun sürmedi. Rus orduları İstanbul kapılarına dayandığı zaman 2. Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı'nı, namı diğer 93 Harbi'ni gerekçe gösterip meclisin görevini yeterince yapamadığını açıklamış ve Kanun Esası'nın kendisine verdiği yetkiye dayanarak meclisi süresiz tatil etmiştir 14 Şubat 1878'de. Yani çok uzun ömürlü. 1877'nin Mart'ında ilk toplantısını yaptı. 14 Şubat 1878'de de 93 Harbi gerekçesiyle ne yapmıştı? Meclisi tatil etti. Sevgili arkadaşlar, bu mecliste Bu mecliste 115 milletvekili vardı. Bu 115 milletvekilinin 69 tanesi Müslüman, 46 tanesi gayrimüslim vatandaşlardan oluşuyordu. Şimdi bu tarih, yani 14 Şubat 1878 tarihi 1. Meclis'in sonu. Bazı tarihçilere göre ise istibdat döneminin başlangıcı olmuştur. Parlamentonun kapatılmasıyla 2. Abdülhamit döneminde Osmanlı Devleti anayasal bir monarşi haline almış. Yani meşruti monarşiden anayasal monarşiye ne yapmışız? Geçmişiz sevgili arkadaşlar. Evet, birinci meşrutiyet. Şimdi gelelim ikinci meşrutiyete. İkinci meşrutiyet de 23-24 Temmuz 1908 tarihinde ilan ediliyor. Şimdi Abdülhamit'in bu mutlakiyetçi idaresi daha Abdülaziz zamanında başlamış olan bu Jön Türk hareketi vardı ya, o Jön Türk hareketinin güçlenmesine sebep olmuş. Jön Türkler gerek yurt içinde gerek yurt dışında birçok gizli dernek kurmuşlar ve Abdülhamit'in bu istibdat dedikleri yönetimini yıkmak için örgütlenmeye girişmişler. Ki bu örgütler içerisinde en güçlüsü ve sonuca varanı hangisidir? İttihat ve Terakki'dir. Tabi bu Jön Türkler dedik ya, bu Jön Türkler Abdülaziz döneminden beri Jön Türk hareketi güçlenmeye başlamış. İlk Jön Türk Kongresi sevgili arkadaşlar 1902'de Paris'te toplanmıştır. İlk Jön Türk Kongresi. Gene bu dönemde 1908'de Halide Edip Teali Nisvan Cemiyeti'ni, kadınları yüceltme, yükseltme cemiyetini, Teali Nisvan Cemiyeti'ni kurmuştur. Ve gene bu dönemde 1908'de tramvay ve liman işçileri ilk grevi yapmışlardır sevgili arkadaşlar. Liman ve tramvay işçileri de ilk grevi yapmıştır. Şimdi dedik ya, İttihat ve Terakki Cemiyeti bu Abdülhamit'e karşı kurulan cemiyetler, örgütler içerisinde en güçlü olanı ve sonuca ulaşandır dedik. O zaman bu İttihat ve Terakki ile ilgili biraz bilgi verelim. Şimdi İttihat ve Terakki Cemiyeti sevgili arkadaşlar 1889'da gizli olarak İstanbul'da İttihad-ı Osmani Cemiyeti adıyla kurulmuştur. Bu cemiyetin kurucuları İshak Sukuti, İbrahim Temo, Abdullah Cevdet ve Mehmet Reşit'tir. 1897'de bunlar Cenevre ve Kahire şubelerini açmışlar. İttihat ve Terakki daha çok özellikle Rumeli'de teşkilatlanmaya hız vermiştir. Merkezi Paris'te olan İttihatçıların propaganda ve yayın sahası olarak seçtikleri yerde neresi? Makedonya. Yani merkezleri Paris ama İttihatçılar gerek propaganda ve gerek yayın sahası olarak nereyi seçmişler? Makedonya'yı seçmişler sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii bu İttihat ve Terakki Cemiyeti kurulurken neyi örnek almış? Nereden esinlenmiş? Bu gizliliktir, bu örgütlenmedir, disiplin vesaire konusunda kimden örgütlenmiş? İtalyan Birliği'nin kazanılmasına büyük rol oynayan bir Carbonari Cemiyeti var. İşte İttihatçılar bu İtalyan Birliği'nin kazanılmasındaki rolü büyük olan Carbonari Cemiyeti'nin gizlilik ve disiplinini örnek almışlar. Tabii üyelerini seçerken de çok sıkı ve gizli deneyimlerden, gizli şeylerden geçirerek seçerlerdi.
Bu cemiyetin, İttihat ve Terakki'nin yayın organları Meşveret ve Mizan gazeteleridir. Bunlar yurt dışında çıkarılır ve yabancı postaneler aracılığıyla da ne yapar? Ülkeye sokulur sevgili arkadaşlar. Şimdi peki Mustafa Kemal'in bu İttihatçılarla bir bağlantısı var mı? Biliyorsunuz Mustafa Kemal 1904 yılında Erkan-ı Harbiye'den mezun oldu. Mustafa Kemal işte bu Erkan-ı Harbiye'den mezun olduğu 1904'lerde İttihatçılarla ilk irtibatı o dönemde başlıyor. Sonra biliyorsunuz Mustafa Kemal 1906'da ilk görev yeri olan Şam'a atandı ve Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti adında bir cemiyet kurdu. Daha sonra bu cemiyetin çeşitli yerlerde Selanik'te filan şubesi açıldı. Ve bu cemiyet sonra Osmanlı Hürriyeti Cemiyeti diye Cemal Beylerin filan kurduğu bir cemiyet var. Bu cemiyet bunlar ne yaptı? İttihat-ı Osmani vesaire, bunların hepsi 1907 yılında İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleşti. Şimdi dedi ki bunlar Abdülhamit'in yönetiminin istibdat yönetimi olarak nitelendiriyorlar. İttihatçı subaylardan kol ağası Resneli Niyazi Bey anayasanın tekrar yürürlüğe konulması için ne yaptı? Ayaklandı. Makedonya'da dağa çıktı. Gene İttihatçıların önemli üyelerinden biri Binbaşı Enver. Enver Bey, daha sonra Enver Paşa olacak. O da Resneli Niyazi Bey'e katıldı. Şimdi dağa çıktı Osmanlı subayları askerleriyle birlikte Abdülhamit'e karşı. Abdülhamit bu ayaklanmaları bastırmak için bölgeye bazı ajanlarını gönderdi. Kuvvet gönderdi. Fakat Abdülhamit'in gönderdiği kuvvetler ne yaptı? Ayaklananlara katıldı. Baktı ki Abdülhamit başka çare yok. Gelişmeler üzerine ne yaptı? Yeniden anayasayı yürürlüğe koymak durumunda kaldı sevgili arkadaşlar. Bundan bir müddet sonra da 13 Nisan 1909'da 31 Mart vakası diye adlandırılan 31 Mart olayı ya da 31 Mart vakası denilen olay gerçekleşti. Şimdi Meşrutiyet'in ilanından 5 ay sonra İttihatçıların ağırlıklı olduğu Mebusan Meclisi açıldı. Siyasi çalışmalar başladı. İşte bu süreç içerisinde meydana gelen olumsuzluklar nedeniyle İttihat ve Terakki'ye muhalif gruplar ortaya çıktı. Bunlar işte Ahrar grubu, İttihat-ı Muhammedi Cemiyeti. Bir de bu İttihatçılara şey var, muhalif basın var. Bunlar içerisinde Serbesti ve Volkan gazeteleri var. Sonra gazeteci Derviş Vahdeti'nin, İttihatçılara muhalif gazeteci Derviş Vahdeti'nin yazdığı yazılar var. Bunlar da ne yaptı? Bu gerginliği artırdı. Gerginlik artınca bir müddet sonra muhaliflerin önderlerinden bu Serbesti gazetesinin yazarı Hasan Fehmi öldürüldü. Hasan Fehmi'nin öldürülmesiyle olaylar başladı. İstanbul'da özellikle sevgili arkadaşlar Abdülhamit'e bağlı avcı taburlarında alaylı ve mektepli subaylar arasında kanlı çatışmalar başladı.
Bu çatışmalar gittikçe artıp İstanbul'da huzur, sükunet kalmayınca İttihat ve Terakki Selanik'ten bir hareket ordusu oluşturdu ve bu hareket ordusunu gönderdi. Bu hareket ordusunun başlangıçta Kurmay Başkanı Mustafa Kemal idi. Fakat hareket ordusu yola çıktıktan sonra komuta kademesinde ne oldu? Değişiklikler oldu. Bu hareket ordusunun komutanlığına Mahmut Şevket Paşa, Kurmay Başkanlığına da Enver Bey getirildi sevgili arkadaşlar. Evet, Enver Bey'in dediğim gibi başlangıçta Mustafa Kemal'di. Fakat sonradan komuta kademesi değişti. Mahmut Şevket Paşa komutan oldu. Enver Paşa da, Enver Bey daha doğrusu o dönemde Kurmay Başkanlığına getirdi. Hareket ordusu Selanik'ten İstanbul'a geldi ve kısa süre içerisinde ne yaptı? Olayları bastırdı. Fakat bir müddet sonra 27 Nisan 1909'da fırsatı ganimet bildi İttihatçılar. Abdülhamit'i tahttan indirme niyetleri de var. Zaten kimi tarihçiler der ki bu olayları provoke eden İttihatçıların kendisidir. Amaç 33 yıldır ülkeyi yöneten Abdülhamit'i tahtından etmektir. Netice itibariyle 31 Mart vakasının bastırılmasının ardından sevgili arkadaşlar 27 Nisan 1909'da 2. Abdülhamit 31 Mart vakasında rolü olduğu gerekçesiyle tahttan indirildi. Yerine de 5. Mehmet Reşat getirildi sevgili arkadaşlar. Tabii 2. Abdülhamit biliyorsunuz meclis kararıyla tahttan indirilen ilk padişahtır. Tahttan indirildikten sonra 28 Nisan 1909'da Selanik'teki Alatini Köşkü'ne sürgüne gönderildi. Fakat Balkan Savaşı başlayınca İstanbul'a getirilerek Beylerbeyi Sarayı'na yerleştirildi 2. Abdülhamit sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi 2. Abdülhamit 27 Nisan 1909'da tahttan indirildi. Yerine 5. Mehmet Reşat getirildi. 5. Mehmet Reşat da 1909'la 1918 tarihleri arasında Osmanlı tahtında kalmıştır. Onun tahta çıkışının ardından Kanuni Esasi'de 1876 Anayasası'nda bazı değişiklikler yapıldı. Ne gibi değişiklikler yapıldı? Bunlardan biri yasamada son söz meclisindir. Önceden padişahındı, şimdi değişti. Ne oldu? Meclisindir. Yürütme padişaha karşı sorumluydu. 1909'da değişti. Ne oldu? Yürütme meclise karşı sorumlu. Padişahın dedim ya 113. maddesi var. Sansür ve sürgün maddesi. 113. maddedeki bu sansür ve sürgün yetkisi kaldırıldı. Padişahın meclisi açma kapatma yetkisi vardı. Fakat bu yetki ne yapıldı? 3 ay ile sınırlandırıldı. Sonra 1. Meşrutiyet döneminde 1876 Kanun Esası'nda şey yoktu. Parti, dernek, cemiyet kurma hakkı yoktu. Şimdi bu hak verildi. Böylece bu 1909 değişiklikleriyle ne oldu arkadaşlar? Osmanlı'da çok partili dönem başladı. Bakın Osmanlı'da çok partili dönemin başlaması 1909'dur ama Türkiye Cumhuriyeti'nde çok partili dönemin başlaması 1946'dır. Şimdi bu dönemde Osmanlı'da kurulan çeşitli siyasi partiler var. İşte ilki İttihat ve Terakki Fırkası'dır.
Sonra Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Osmanlı Ahrar Fırkası, Mutedil Hürriyet Perveran Fırka, Islahatı Esasiye-i Osmaniye Fırkası, İttihadı Muhammediye Fırkası, Fedakâranı Millet Fırkası, Osmanlı Demokrat Fırkası ya da Fırkayı İbad diye de bilinir, Sosyalist Fırka gibi çeşitli partiler kuruldu. Yani Osmanlı Devleti'nde çok partili siyasi yaşam ne zaman başlamış? 1909'da başlamış sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi 2. Abdülhamit döneminin dış politikasından bahsettik. 1. ve 2. Meşrutiyet'in ilanında etkili olan unsurlardan bahsettik. Geldik 2. Abdülhamit döneminin ıslahatlarına. Şimdi 2. Abdülhamit deyince onun iktidarının sembolü nedir? Yıldız Sarayı'dır. Gerek iç gerek dış ilişkilerde panislamist bir politika takip etmiştir. Bu da bir soru olarak geldi gene, ÖSYM bunu sordu. Diyor ki iç ve dış politikada İslamcılık ya da panislamizm politikasını hayata geçirmeye çalışan Osmanlı padişahı kimdir? Kimmiş? 2. Abdülhamit. Tabii 2. Abdülhamit bu Yıldız Sarayı dedi ki onun sembolüdür. Burada zaptiye nezaretine bağlı olarak bir hafiye teşkilatı kurmuştur. Bunu Yıldız İstihbarat Örgütü olarak da adlandırırlar. Abdülhamit döneminde eğitim kurumları oldukça fazladır. İlk kez engelliler için eğitim kurumları açılmıştır. Mesela 1889'da Sağır ve Dilsizler için Sağır ve Dilsiz Mektebi, 1891'de görme engelliler için Amalar Mektebi açıldı. Gene bu dönemde Müze-i Hümayun ya da Eski Eserler Müzesi, Askeri Müze, Bayazıt Kütüphanesi, Yıldız Arşivi ne zaman kuruldu? 2. Abdülhamit döneminde kuruldu sevgili arkadaşlar. 2. Abdülhamit döneminde güzel sanat dallarında eğitim ve öğretim için bir okul açıldı ve müdürlüğüne de Osman Hamdi Bey getirildi. Sanayi Nefise Mektebi 1881'de. Sevgili arkadaşlar, bu Sanayi Nefise Mektebi gene soru olarak ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda soru olarak karşımıza çıktı. Osman Hamdi Bey aynı zamanda ilk müzecidir. Bakın Osman Hamdi Bey Sanayi Nefise'nin müdürüdür. Aynı zamanda ilk müzecidir. Türkiye'de müzeciliğin koru. Bu da bir soru olarak gene geldi. Aynı zamanda çok önemli bir ressamdır Osmanlı'da. Onun meşhur şeyleri var. Kaplumbağa terbiyecisi, işte silah tacirleri, peçeli kadınlar gibi bir sürü tanınmış, bilinmiş portreleri, resimleri, şeyleri, tabloları vesaireleri var Osman Hamdi Bey'in. Gene bu dönemde tarih araştırmaları için sevgili arkadaşlar Tarihi Osmani Encümeni kuruldu. Yani Türk Tarih Kurumu'nun Abdülhamit döneminde açılmış farklı bir versiyonu. Çünkü burada sadece İslam tarihi, Türk tarihinin geneli dikkate alınmadı.
Evet, Panislamizm siyasetini uygulamıştır dedik gerek iç gerek dış politikada. Bu panislamizm siyasetini uygulamak, Türk olmayan aşiret çocuklarının Türkçe öğrenmelerini sağlamak ama bunun yanında da Osmanlı kültürüyle yetiştirmek ve bürokraside bunlardan faydalanmak, devlete bir nevi entegre olmalarını sağlamak amacıyla 1892 yılında yarı resmi, yarı sivil, yarı özel nitelik taşıyan aşiret mektepleri açıldı. Gene Gülhane Tıp Akademisi var bugün günümüzdeki. Onun ilk şekli Gülhane Tababiyeti Askeriye Tatbikat Mektebi adıyla 1898'de açıldı. Gene bu dönemde Harbiye, Tıbbiye, Orman, Veteriner okulları açıldı. Dedik ki Ermeni sorunu Abdülhamit döneminde başladı 1878'den itibaren. Ermenilerin kurduğu intikam alaylarına karşı Abdülhamit bölgede yaşayan Arap, Kürt, Türkmen ve Karakalpak aşiretlerinden Hamidiye alayları adıyla hafif süvari birlikleri kurdu. Gene bu dönemde Haydarpaşa Tren Garı ve Numune Hastanesi Alman mimarisiyle yapılmıştır sevgili arkadaşlar. Gene 2. Abdülhamit döneminde Bağdat-Hicaz Demiryolu yapıldı. İlk demiryolu Aydın İzmir arasıydı ama burada bu panislamist siyaset çerçevesinde Bağdat-Hicaz Demiryolu yapıldı. Ve yapımı tamamlanan Hicaz Demiryolu ile Medine'ye ilk sefer 1908'de yapılmıştır. 27 Ağustos 1908'de yapılmıştır. Gene bu dönemde kadın hastalıklarla ilgili Beyoğlu Nisa Hastanesi ya da Emraz-ı Zühreviye adı verilen bir hastane açıldı 1883'te. Kuduz aşısını bulan Pastör var biliyorsunuz. Pastör'e nişan verildi ve Pastör Enstitüsü'ne bağış yapıldı. Gene bu dönemde dünyanın en büyük 3. Kuduz Enstitüsü Darül Kelp Hastanesi kuruldu 1887'de. Abdülhamit dönemindeki enteresan olaylardan biri, onu da burada hemen ıslahatlar içerisinde aklıma gelmişken söyleyeyim. Ertuğrul Fırkateyni. Sevgili arkadaşlar, Japonya'nın Kushimoto açıklarında tayfuna yakalanarak battı. 500 civarında askerimiz şehit oldu. Gene bu dönemde Abdülhamit döneminde çiçek aşısı üreten telikhane kuruldu 1892'de. 1896'da Servet-i Fünun kuruldu sevgili arkadaşlar. Tabi bu Servet-i Fünun 1896'dan 1900'ün başına, 1901'e kadar etkili bir akımdır. Servet-i Fünun adlı derginin çevresinde toplanan sanatçılar ne yapmıştır? Bir edebi akım başlatmıştır. Buna da ne diyoruz? Servet-i Fünun. Evet sevgili arkadaşlar, bu dönemde memleket sandıkları, hani 1863'te Mithat Paşa kurmuştu, daha sonra adı Menaif Sandığı olmuş ya. Memleket sandıkları, Menaif Sandığı ya da bu dönemde 1888'de Ziraat Bankası adını aldı. Gene Abdülhamit döneminde tütün üretimini denetlemek amacıyla Avrupalı devletler reji idaresini kurdu.
Hani Ramazan kararnamesi yayınlanmış, Osmanlı borçlarını ödeyemez hale gelmişti, iflas ettiğini açıklamıştı ya. Bu dönemde de Muharrem Kararnamesi yayınlandı 20 Aralık 1881'de. Bu Muharrem Kararnamesi'nin esaslarına şöyle bakalım. Diyor ki senetlerin sahiplerinin vekalet ve menfaatlerinin korunabilmesi için Osmanlı Maliye Nezareti dışında ve nezaretten, maliye nezaretinden bağımsız olarak Duyunu Umumiye yani Genel Borçlar İdare Meclisi kurulacak. Borçların ana para ve faizlerinden indirimler yapılacak. Borçlara karşılık sağlam kaynaklar tabir edilen gelirler tahsis edilecektir. Tabi merkezi İstanbul'da bulunan bu Duyun Umumiye'nin 7 temsilcisi var. İngiliz, Alman, İtalyan, Fransız, Avusturyalı, Galatalı banker, bir de Osmanlı'dan oluşan 7 temsilcili bir Duyun Umumiye var. Damga, tütün, ipek, tuz gibi vergileri toplamak üzere ne yaptı Duyun Umumiye? Kendi teşkilatını kurdu, kendi memurlarını aldı, kendi binasını kurdu. Böylece 1881'deki Duyun Umumiye ile Osmanlı Maliyesi ne yaptı? Yabancı denetimine girdi sevgili arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminde en uzun soluklu hanımlara mahsus gazete yayın hayatına başladı 1895'te. Bu dönemde ilk kadın romancımız Fatma Aliye Muhadderat isimli ilk romanını yayınladı 1892'de. Sonra kadınlara ilişkin, kadın haklarına ilişkin makaleler yazdı. Ve 1892'de gene Avrupalılara İslam'da kadını anlatan, Avrupalılara İslam'da kadını anlatan, İslam'da kadının durumunu anlatan Nisvan-ı İslam adlı kitabı yazdı sevgili arkadaşlar. Gene bu dönemde kurulan bir hayır kurumu var. 1895'te bakıma muhtaç kimsesizler için Darül Aceze kuruldu. Gene bu dönemde İzmit Eskişehir, Ankara Eskişehir ve Eskişehir Konya demiryolları yapıldı. 1888'de Tercüman-ı Hakikat adlı bir günlük gazete çıkarıldı. Gene Abdülhamit döneminde 1895 yılında sevgili arkadaşlar İstanbul'a ilk otomobil geldi. İlk otomobil 1895'te Abdülhamit döneminde geldi. Demiştim ki ilk aydınlanma hava gazıyla 1856'da yapılmıştı Dolmabahçe Sarayı. Türkiye'de ilk elektrik üretimi de 1902'de 2. Abdülhamit döneminde Mersin'in Tarsus ilçesindeki hidroelektrik santralinde başladı sevgili arkadaşlar. Evet, 2. Abdülhamit dönemi burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.